Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Camtasia Studio sekizde nasıl video renderlanır onu öğretiyorum. Şimdi videomuzu alıyorsunuz. Şöyle action action video, şu videoyu seçiyorsunuz. Sonra action kullanıyorsanız ses kaydı olur. Ses kaydını alıyorsunuz. Şunu şöyle yapıyorsunuz. Şunu şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle, şöyle aynı yapmanız gerekiyor.
Merhaba arkadaşlar.
İşte böyle. Sonra produce here. Bunu böyle yapın. Bunu öneriyorum. Yani arkadaşlar bunu yapın. Bu bayağı bir küçültüyor. Hem kaliteyi de şey yapmıyor bu. Bunu yapın arkadaşlar. İleri son diyorsunuz ve o başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.